Getir onu bana. Şila. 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 Bırak onu. Gel. Hani bana yok mu? Ver bakayım bana. Ver bakayım bana. Ver. Hay tribine tüküreyim seni. <laughs> Şila. Vermeyeceğim mi bana? Benim karnım aç ama. Benim karnım aç. Ben yemek istiyorum. Tamam, yarısı senin olsun, yarısı benim olsun. Gel. <laughs> Şila. Şila. Hayır, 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 hayır. Onu bana ver. Hayır, Şila. Şila, verir misin onu? Bak küserim ama. Küserim. Şila. Vereceğim mi? Vereceğim mi? <laughs> Bizim atımız bu. <laughs>